Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lokanta usulü mercimek çorbası yapacağım. Öncelikle tenceremizin altını açıyoruz. 2 yemek kaşığı kadar sıvıyağ ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı kadar da unumu ilave edip karıştırıyorum. Unun kokusu çıkana kadar 1-2 dakika kadar karıştırıyoruz. Küçük boy soğanımızı ilave ediyorum. Bir diş de küçük sarımsak ilave ettim ben. Küçük boy patatesim. Bunları birazcık karıştırıyorum. Bir çay bardağı kadar kırmızı mercimek ilave ediyorum. Daha önceden yıkayınız lütfen. Bir çay kaşığı silme zerdeçal atıyorum. Bir çay kaşığı silme tuz atıyorum. Ve karıştırıyorum tekrardan. Bir 5 dakika kadar güzelce ne kavurun. Ve çay kaşığının ucuyla birazcık kimyon ilave ediyorum. Ben normal su koydum. İsterseniz tavuk suyu da koyabilirsiniz. Çorbamız gördüğünüz gibi kaynadı. Altını kısıp mikser yardımıyla pürüzsüz bir kıvama gelene kadar çekeceğiz. Evet arkadaşlar, pürüzsüz bir kıvama gelene kadar çektim ben bunu. Bir 10 dakika kadar kaynatıp servis edeceğim. Çorbamız hazır. Şimdi servis edeceğim. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir çorba. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.